Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi beş L G S geride kaldı. Fen sorularını yorumlayacak olursak konu analizi olarak müfredat dışı herhangi bir soru yoktu. Geçmiş senelerdeki müfredat neyse, aralık neyse, kazanımlar neyse aynısı geldi. Fakat bazı soruların zorluk derecesi biraz fazlaydı. Küçük bir analiz yaptığımızda dört ila beş sorunun zorluk derecesinin fazla ve eleyici olduğunu, sekiz on tane sorunun orta, beş altı sorunun da kolay denilebilecek sorular olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında söylemek istediğim bir şey daha var değerli arkadaşlarım. Soruların geçmişte olduğu gibi yoruma dayalı olduğu ve uzun sorular olduğu, yani deneyin, grafiğin yorumlandığı, kıyaslandığı, çıkarımlar yapıldığı sorular ön plana çıkıyordu ve eleyici oluyordu. Direkt bilgi yok muydu? Evet vardı. Çaprazlama sorusu olsun, azot döngüsü sorusu olsun, periyodik tablo sorusu olsun. Bunları direkt olarak kendi bilgilerinizden yorum katmadan yapabiliyordunuz. Ama diğer sorulara geldiğimizde deneyin çıkarımlarını, deneyin ne istediğini bilmeniz gerekiyordu. Uzun olmasına rağmen hiç unutmadan o soruyu iki dakika içinde çözmeniz gerekiyordu. Bütün bu ölçümler bir araya geldiğinde aslında eleyici bir sınav olduğu söylenebilir. Bir diğer durumsa elektrik konusu. Arkadaşlar geçmiş senelerde elektrik konusundan ya bir tane ya da hiç soru gelmezdi. Bu sene iki tane soru olduğunu görüyoruz. Bu da belki de okulların geç kapanmasından kaynaklı bir durumdu. Konunun daha detaylı işlenmiş olacağı öngörülerek. Örnek soruları çözen, piyasadaki soruları çözen, genel anlamda detaylı olarak yorum yapmayı bilen bir öğrenci ne oldu? Bu sorulardan çok kolaylıkla sıyrılıp çıktı. Herkese geçmiş olsun diyorum. İnşallah hedefinizdeki okullara ulaşmış olursunuz.